Ya ben seyredince iki şey düşündüm. Bir, ne kadar zavallı duruma düştüklerini ve belli ki İstanbul'u alma umutlarının çok olmadığını, o yüzden bu tür yollara başvurma ihtiyacı duyduklarını, yani ne zavallılık diye düşündüm ama öte yandan da şunu düşündüm Altan. Yani bunu biz izliyoruz, bizi izleyenler izledi şimdi. Ama karşı taraf izlemedi. Yani ve izlemiyorlar. Yani öyle bir kutuplaşma içindeyiz ki hiç kimsenin diğerinin kanalına kulak kabartmadığı bir ortamdayız. Yani biz orada onların kanallarında ne yayınlanıyor bilmiyoruz. Yani bu onlar bizi sevmemekle birlikte çok açık bir fark var ortada. Ve orada bu film yayınlanmıyor. Ve onlar gerçekten bozulmuş bir belediye otobüsü izliyorlar. Yani biz buna bir çare üretemediğimiz sürece istediğimiz kadar alay edelim. Bu ne yazık ki karşı cenahta bir şeye etki yaratmıyor. O yüzden bağımsız medya önemli. O yüzden medya okuryazarlığı meselesi önemli. O yüzden herkese ulaşabilecek türde bir merkez medyanın kurulması son derece önemli. Şu anda biraz hayal gibi ama yani AKP'li seyirci, AKP'li seçmen bundan nasıl haberdar olacak dersen bunun için çok büyük bir çaba sarf etmek gerekiyor. Çünkü ne sosyal medya hesaplarında bunları göreceksin, ne televizyonlarında ne gazetelerinde bu olacak. Biz kendi kendimize izliyoruz. Bak ne şeyler, tırnak içinde çakallıklar yapmışlar diyoruz. Gülüyoruz ama gerçekten son seçimde gördük. Yani güldüğümüz şey, ya buna da inanırlar mı? Yani almışlar işte alkışlayan PKK'lıları Kılıçdaroğlu'nun önüne koymuşlar dedik ama gerçekten birçok insanın buna inandığını, daha da, daha da ötesi Erdoğan'ın bunu sahiplendiğini gördük. Şimdi yarın Erdoğan çıkıp canım belki çocuklar film çekmişler ama oluyor böyle şeyler dese buna da kimsenin bir itirazı olmayacak. O yüzden diyorum yani medya, bağımsız medya, tarafsız medya ve herkese ulaşabilen medya gerçekten altın kıymetinde bugünlerde.
Ve hani bitirirken söyleyeyim. Hatırlar mısınız sevgili Can Dündar? Biz 2023 genel seçimleri öncesi sizinle konuştuk. Sosyal medya bir yankı odası. Sosyal medyada taraflar birbirlerini tatmin etmekten, birbirlerinden etkileşim almaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Oysa etkileşim ile etkili bir iletişim apayrı şeyler. Ve eğer bütün bir medya sizin rakibinizin kontrolündeyse size etkili iletişim için tek bir şey kalır.
Evet.
Mahalleler, sokaklar, apartmanlar, oralara girmek, kılcal damarlara inmek. Unutmayalım ki AK Parti'de milli görüşten kopmadan önce de milli görüşle birlikte öyle geldiler.
Doğru.
Bilmiyorum, katılır mısınız?
Kesinlikle katılıyorum ve önümüzdeki yerel seçimde işte CHP'yi bekleyen asıl sınav o zaten.